Arkadaşlar merhabalar. Moğolistan'ın başkenti Ulan Bator'dan hepinize selamlar. Bugün size Moğol yemeklerini tanıtacağız ama yani çok geniş bir mutfak. Bugün bir kısmını bugün, her gün bu bölümde küçük küçük Moğol yemeklerini size tanıtacağız ve böyle Moğol yemeklerinden oluşan bir video yapacağız.
Bir kısmını bugün. Aynen.
Merak edenler için at eti yiyeceğiz. İt eti yiyeceğiz mi?
Yok abi, it eti yok.
Yok. <laughs> Vietnam'da biliyorsun.
Aynen.
Kız önümde hapır hapır yemişti ya Vietnam'da.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi sipariş veriyoruz. Başlıyoruz.
Evet.
Mantı.
<laughs>
Mantı.
Buz, huşur.
Bozu buşur. Evet, ne yiyoruz?
Abi şimdi Moğol mantısı yiyeceğiz.
Hı hı.
Bir de e, bizim çiğ böreğe benzeyen huşur dedikleri bir böyle şey var.
Evet.
Çiğ börekleri var. Bir de ondan yeriz.
Süper. Bizi Moğolistan'a getirdin de Sarıyer'de de yiyebilirdik bunu biz. <laughs> Çiğ börek.
Es Eskişehir'e geldik.
<laughs> Bu.
<laughs> Abi evet. Bu huşur çiğ börek.
Evet.
Çiğ börek yani içinde soğan ve kıyma harcı var.
Evet.
Aynı çiğ börek gibi pişiyor.
Aa, birebir.
Evet. Ya zaten çiğ börek içinde şey deniliyor ya. Eskişehir'de biliyorsun bir Tatar nüfusu var.
Ha. Evet evet Tatar.
Yani Moğollarla e, aynı kökten işte Tatarlarda.
Evet.
E, dolayısıyla yemek kültürü de o şekilde bize kadar ulaşmış.
Türkiye'deki çiğ börek böyle olmaz muhtemelen.
Bayağı et var değil mi?
<laughs> Bayağı biftek içinde şey böyle. Burada et ucuz demek ki. Onu öğreneceğiz bakalım ne kadarmış kilosu.
Et ucuz. Her yer hayvancılık.
Evet. Daha mantı. He?
Evet, buz diyorlar. Mantı zaten bütün Asya'da, bizde yaygın bir yiyecek.
İçinde köfte var.
İçinde yine et var aynı.
Ne eti bu?
Bu abi e, dana olması lazım bunun aynı.
Dana eti.
Bak bol yağlı sashimi gibi şunları da koymuşlar.
Evet. Hmm.
Nasıl?
Tat bakalım.
Bakayım. Güzel.
Güzel.
Moğolistan'da zaten ete doyacaksın. Her yemekte, her şeyde et var. Çorbasından yani bir tek tatlı da yok.
<laughs> Onda bile olabilir.
<laughs> Belki.
At eti deneyeceğiz.
Aynen.
Ben Sicilya'da denemiştim at köftesi. Ünlü Sicilya'nın.
Hmm. Ben İstanbul'da denedim aslında.
Tabii. Ha.
Kırgızlardan bir yaşına ulaşmamış tay eti aldım. Beş parmak diye bir yemek var.
Hı hı. Ha biliyorum biliyorum.
Şeyde yaygın biliyorsun. Onu yaptık.
Ben Kırgızlarla lisede okuduğum için biliyorum. Onlar yapıyordu.
Çok çok lezzetliydi.
<laughs> Evet.
Evet. Samet Kalyoncu hocamızla buluştuk.
Evet.
O bize müthiş bilgiler veriyor Moğolistan hakkında.
Genel bilgiler söyleyeyim hocam.
Genel olarak gerçekten onun bilgileri harika, müthiş. Ve bize çorba söyledi.
Koyun etinden çorba.
Evet, bituşul deniliyor buna.
Tuşul.
Bituşul zaten şul çorba demek Moğolca.
Bir tuşul.
Dışındaki ne hocam?
Bunun esprisi zaten o hamur.
Bu.
Bu hamuru kaldırdıktan sonra da iki tarz yiyebilirsiniz bunu. İlk olarak kaşıkla bu batırıp içine yiyebilirsiniz ama ben daha uğraşmak istediğim için bunu elimle bir
Batırıp.
Sıyırıp
kaldırıyorum, sıyırıp bunu ekmek olarak kullanıyorum.
Kaldır abi bakalım.
Ama şeyini isterseniz hani kaldırdıktan sonra o duman çıkıyor ya, o benim <laughs> hoşuma gidiyor.
Ha. <laughs>
deneyeyim bakayım. Biraz elim
Hani buraya geldim iki bin yirmi senesinde de ben ilk Modern Nomad'da bir yemek deneyimi geçirdim. Şimdi horhok söylemiştim. Buranın en geleneksel yemeklerinden biri taşla, e, yapılıyor,
Evet.
pişiriyorlar. Evet.
pişiriliyorlar. Tabii o şimdi çıkmayacak.
Biz boğdok da yaptıracağız. Ee,
Evet,
Onu
evet.
çok güzel.
yaptıracağız. Onun için özel bir bölüm
Onu çok güzel.
Evet, evet.
çekeceğiz.
Bunun da ben bunu seviyorum işte. <laughs>
Allah. Oo, oo.
Bayağı etli, bayağı etli.
Abi burada et ucuz herhalde bayağı değil mi?
Koyun eti ve
<laughs> Yani.
ya şimdi geçen seneki sayılara göre bir yetmiş milyona yakın hayvan var burada toplam.
Hayvancılık memleketi. Hmm.
Tabii bu bakımsız. Eğer bakımlı olsa daha da fazla olacağını söylüyorlar. Bu da işte diğer tarz ama ben bunu tercih ediyorum.
Hı hı, onu da göstermek istedim ben.
<laughs> İkinci.
O zaman benim verdiğim otuz milyon güncel değilmiş, yetmiş milyonmuş.
yetmiş milyon. Yani aslında bakılsa bir milyara çıkar değil mi yani <laughs> bayağı?
Yok, o güncel değil.
Yer mi?
Şimdi geçen seneki bilgilere göre bakım olsa herhalde bir doksan yüz milyonu bulur ya burada. Hani kışın çünkü çok soğuk kışlar geçiriyor.
Evet.
Evet.
Hatta boynuz kıran soğukları da deniliyor.
Ha evet.
Yani bakımı yapılmıyor.
Ha. Evet.
Şöyle etin bolluğunu da bir gösterelim.
Bir gösterin koyun etini.
Göster bakalım.
Yani hani çorba full et, et yemeği
Of of of.
Evet.
adeta yani.
Çorba değil zaten buradaki
<laughs>
Evet.
çorbaların geneli böyle.
Evet.
Hangi çorbayı söylerseniz söyleyin kesinlikle bol etli geliyor.
Bu Moğol askerlerinin de güçlü olması protein.
Ya
Tarihsel olarak da öyle herhalde yani.
şöyle söyleyeyim ya, bu hem farklı var.
<laughs>
Vodka diyebiliriz.
He.
İşte Çingiz vodkası vardır, o da meşhur.
<laughs>
Evet.
Hmm, evet.
Ama et. Mesela Moğollara et yemeği koymayın önüne.
Yemek yok der.
Yemek yok der.
Evet.
İçinde eti görmeleri gerekiyor. Şimdi bu da koyun eti. Koyun eti burada çok ucuzdur. Ama inek eti yerseniz o biraz daha pahalıdır. Genel olarak e,
Ne kadar mesela koyun eti biliyor musunuz fiyatını?
Kilosu.
şöyle yeni gelen zamlarla on sekiz bin turik yirmi bin turik arası. Onu da yedi nokta sekiz ile çarparsak zaten T L'ye e,
Hı hı. on sekiz bin ama altı dolara falan denk geliyor herhalde.
tabii ki dolar şu an üç buçuk desek,
Yani beş buçuk dolara falan geliyor.
beş yüz elli falan mı oluyor?
beş, he, beş dolar falan, beş altı.
yani Türk aslında işlenmiş et olarak baktığınız zaman Türkiye'dekiyle aynı.
Türkiye'dekine yakın çıkar.
Allah Allah.
Şimdi eğer işlenmiş et olarak, burada işlenmiş et yok. Burada e, Direkt eti keserler.
Evet.
Göçebe usulü söyleyeyim. En kolay nasıl yemek yapılıyorsa arazide öyle bir.
Evet. Şunu dediler hocam. E, aslında buraya bizim yetenekli kasaplarımız gelse bunlara çeşitli et kesim yöntemlerini öğretse çok iş yapar dediler.
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
Çünkü burada biraz daha pratiğe yönelik, yani pek bir et hazırlama, kesme bilmem ne yok.
Yok. Buna ben de e, inanıyorum. Burada yaşadığım süreç içinde yemek konularına da mesela bunu yediğinizde anlayacaksınız, baharat yok.
Evet.
Mesela buna bir kekik veya pul biber atılsa daha da tatlı olacak.
Hmm.
Ama burada baharat olayı yok.
Burada löp et koyuyor.
Evet.
Löp et ve en kolay nasıl yemek yapılıyorsa o şekilde.
Hazırlanıyorsa öyle. Evet.
Yani bunu da şimdi bir siz tadına bakın fazla soğutmadan.
Tabii.
Çünkü bunu sıcak yemeniz lazım.
Güzel. Çok güzel.
Kemik suyunu da alırsınız tadını.
Hmm, evet.
Hmm.
Güzel bayağı ya.
Koyun olduğu için biraz kokusu da var.
Evet.
Evet. O yüzden ben dedim hani çoğu kişi bu koyun kokusunu sevmiyor.
Hani hmm,
Mesela boğuzu burada siz neyle yediniz bilmiyorum. Onun hem koyun etlisi var hem inek etlisi var.
koyunlusunu yaptıracağız hocam.
Kokusundan millet rahatsız oluyor bazen. Yani yabancılar.
Hmm.
Ben olmuyorum da işte.
Yok. Biz götürürüz ya.
Evet.
Biz her şey yeriz.
Siz boğaz yediniz mi burada?
<laughs>
Hı?
Boğaz yediniz mi?
Yedik. Evet.
Hı hı.
Mantı. Hı hı.
Süper. Oo.
Bu da kaburga.
Evet, bu da kaburga.
Aman Allah'ım.
Bak şunu kameraya yaklaştıralım.
Siz gösterin. Bu da e, koyun eti. Bugünkü menümüz koyun eti olacak.
Evet, bugün koyun yiyoruz.
Bu da hamur.
Bu da hamur. E, bizim e, pişi mi diyoruz?
Hmm.
Hmm.
İşte pişi veya
Pişi hamur.
Arnavutlar petla diyorlar.
Karadeniz'de işte zilitta diye söylediğimiz bir.
<laughs> Petla.
Bunu kızartmışlar.
Harika.
Bunun hatta hazırlarını borsuk diye marketlerde görebilirsiniz bunu.
Hmm.
Hmm. Çok güzel. Harika. Tam bir Moğol şeyi.
Bunu da gömeceğiz, evet.
Bunu da gömeceğiz.
<laughs>
Esas yani burada biraz eksik şey ekmek. Genel olarak bizim burada yemek yerken e, tabii en büyük sıkıntımız ekmek oluyor. Yani ekmek arıyoruz.
Arıyoruz ekmeği.
Hadi biz dalalım. <laughs>
Aynen öyle.
Dalalım ha.
Hadi bay bay. Nasıl hocam? Nasıl etler?
Şimdi burada eğer bunlar tabii küçük kemik. Eğer büyük kemikli et yerseniz
Hı hı.
Sıyıracak.
Moğollarda bir gelenek vardır. Tamamen üzerinde bir tane bir zerre kadar et kalmayacak.
Zerre.
O kaliteyi gösteriyor.
Bu hem kalite hem de gelenekleri bir saygı işte.
Hmm.
Ve yerken görürsünüz işte böyle ince bir et kalsa bile bunu dişleriyle çekerler.
Hmm.
Tamamen et böyle saf kalır ve eğer büyükse aralarında da Moğollar yarışma yapıyorlar. Kemiği kırma yarışması.
He.
Bazıları işte böyle vurup kırıyorlar. Bazıları bu dizin, dizinde değil de genelde güç göstergesi olarak böyle
Dizinde kırıyor.
He.
vurmanız gerekiyor o büyük kemiği.
Hmm.
O kırıldığı zaman da internette bunun yarışmalarında görürsünüz. Bir sevinç göstergesi. Hani güçlü olmanın göstergesini görürsünüz ama dediğim gibi et Kemik bu şekilde olacak.
<laughs>
Üzerinde et değil.
Bunun şeyle ilgisi olabilir mi hocam? Hani biraz bunların tarihsel inanışlarında yaşayan her şeyin ruhu olma meselesinden ziyan etmeme falan gibi.
Olabilir. Zaten ziyan etmeme olayı Moğollarda çok var. Özellikle et konusunda çok e, tabii tabii.
Hmm. Hayvana da saygı falan belki.
Et konusunda çok ciddiler. Et de kalmayacak.
Hmm. <laughs>
Sıyıracaksınız. Bu önemli.
<laughs>
Eğer bir Moğol'la otururken siz de bu şekil yaparsanız size de saygı duyuyorlar.
He.
Hmm.
Biz, ben bunu bizzat yaşadım Moğol arkadaşlarımla.
He.
Böyle galeyana geliyorlar. Bazıları alkışlıyor vesaire.
Allah Allah.
O da çok güzel.
İlginç.
Gaza gelip dirseğimizi falan kırmazsak belki eti de deneriz şey yapmayı,
<laughs>
Olabilir.
parçalamayı.
<laughs> Yani bunlar güzel adetler aslında.
Evet.
Evet evet. Farklı yani dünyadan.
Evet.
Farklı. Ya sahip çıkıyorlar aslında Moğollar geleneklerine.
Ne güzel.
Burada mesela şey var mı? Yemek yemeden önce doğaya ikram etmek gibi mesela. Su içmeden önce.
Saçı o başka.
O saçı mesela bunu Tsagaan Sar Bayramı vardır burada. Beyaz Ay Bayramı denilir.
Hmm.
Orada yemekler yenmeden önce ilk olarak tanrılara işte ikram edilir. İlk olarak yere, göğe dediğimiz
Yere, göğe vesaire.
Ben size çok enteresan bir şey söyleyeceğim.
şekilde boğaz koyulur.
Ya ben sizin yanınızda hiçbir şey bilmiyorum Moğolistan hakkında.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Ama ben çok fazla Güney Amerika'da gezdiğim için bunu bilmeden sordum ben size. Çünkü İnkalarda bu var.
Hı hı.
Kola içiyor diyelim. İlk yere döker çok az.
Bir parça da yere.
İşte Pachamama dedikleri doğa anaya ikram eder mesela. Bu da olması çok şaşırttı mesela. <laughs>
Şimdi hemen bir örnek vereyim içki e, adetlerinden. Mesela bir vodka içileceği zaman da ilk olarak bazıları işte dediğiniz gibi bu parmağını batırırlar ve saçı
Serpiştirin. Evet.
Hmm.
yaparlar. Bu da işte sizin dediğinizin bir örneği de olabilir aslında.
Ben bu saçı ilk defa duydum.
İlk olarak ya bunu görebilirsiniz belki
Evet. O şaman ayinlerinde de görürüz.
Hı hı.
E, bir de gerçek şaman şey ister dediniz ya hani biz konuşurken süt ister.
süt vesaire.
Onu istemesinin nedeni de adak.
Hmm.
Yani ateşe de atabiliyor veya saçı olarak da yapabiliyor.
Şimdi bazen e, araziye çıktığınızda bazı teyzeler görebilirsiniz.
Ben
Elinde bir kase olur, bir de kaşık. Onu ayakta işte saçı yaparken görebilirsiniz. Bu çok var arazi.
Arkadaşlar selamlar. Moğol sokak lezzetleriyle Moğol yemekleri bölümüne devam ediyoruz. Bu da son son yemekler olacak. Yine sokak yemeklerinin en ünlüsü huşurla devam ediyoruz. Hmm.
Şu an meydandayız. Şehrin meydanında. Yemek festivali düzenleniyor burada. Baya böyle restoranlar falan da stand açmış.
Dev bir karaoke var.
Evet. Kafamızı ütülüyorlar.
Bitiyor. <laughs> Devam edeceğiz şimdi bakalım başka neler neler varmış. İşte huşur bu şekilde yapılıyor. Bolca. Teyzem sen ne yapıyorsun?
Ben ya.
Bolca kıyma konuluyor. Aa, bak gördün mü?
Sonra yağ atıyor.
Yes. Tabii kıymalı halde değil.
Teyzem, teyzem bize ne hazırlıyorsun teyzem?
<laughs> İşte, hop, bu da böyle maşallah. Yine erkek en basit olan şeyi yapıyor. Maşallah. İşte huşur yapımını da size anlattık. Şimdi başka şeyler yemeye, sokak lezzetlerine devam ediyoruz.
Devam.
Bu da Mustafa Sandal. Merhaba canım. Bunlar buranın ünlü şeyleri, bok topçuları. Gel şu peynirden yiyelim biz. Evet, burada peynir kurusundan tatlı tarzı bir şey var. Süt, at sütü mü acaba? Ha?
Sanmıyorum ya.
Deneyelim. Ha bak. Haymak. Haymak. Hay. Heltmek. Bunlar dondurma gibi ya.
Bence se aman dikkat et.
Al.
Bence bir tane yeter, çok sevmeyebiliriz.
Öyle mi?
Aynen.
İyi hadi seversek. Ben yerim, her şeyi yerim ya. En sevdiğim bölüm ya. Yemek yeme bölümleri. Evet arkadaşlar. Bu nedir? Aa. Tatlı peynir abi. Neye benzettiğimi? Abi şeye benziyor. Meyveli yoğurdun peynirleşmiş hali.
Kurumuş hali gibi.
<laughs> Burada Moğol gençleri birbirine meydan okuyor. Ve çok ünlü bir yemek var. Bodok. İnsanlar sıraya girmişler. Karşısı Moğolistan parlamentosu. <laughs> Ne yapıyorlar? Mangal yapıyorlar. How are you? All good? Artker buranın en ünlü kanallarından bir tanesi. Yes. This is shashlik. Shashlik. Where is Bodok? No Bodok? Ah, okay. Tomorrow. Okay, we come tomorrow, definitely. But yes, three o'clock. Okay, we'll be here. Evet, e, şaşlık yapmışlar, şiş kebap. Böyle. Ülkenin yüzde doksan dokuzu çim normalde. Ama buraya sahte <laughs> çim yapıp oturmuşlar. Blues çalıyor, caz çalıyor. Şimdi son bir yemek yiyip bu yemek bölümünü kapatalım mı artık?
Kapatalım abi.
Sokak lezzetleri, yoksa çok şişmanlayacağız.
Yoksa bana dönüşeceğim.
<laughs> Yok, sana dönüştüm zaten. Vesper Restoran, hepimizin göbekteyiz şu anda. Hello, hello, hello.
Aa, ben verdim pasımı. <laughs>
Alongside D J Tuna.
Oğlum şunlar çok komik tipler ya. Baksana.
Gir abi dansa.
Ya. Çok seviyorlar. Bak bu vegan şey yapıyorlar. Şiş. Seversin.
Ben mi severim? Yok ya.
Cengiz Han'ın torunlarına bak. Vegan şiş yapıyorlar. Ulan Cengiz Han, Ögedan Hülagu.
Öge, Ögeday mezarında bitmiş.
Kız sen ne arıyorsun havada? Hello. Mongol. Mongol, okay. Bal. Can I try? Thank you.
Uh, pure honey.
Hmm.
It's made from rapeseed flower.
Ya ayarla lan.
Ah, grape seeds flower.
Yeah, and this is from uh, white flowers.
Okay. Beyaz çiçekten ve üzüm çekirdeği çiçeği, e, üzüm çekirdeğinden yapılıyormuş.
Hmm. Bir anzer değil. Evet.
Uh, this one tastes a little bit sweeter, and this one tastes less sweet.
Okay. Thank you. Thank you very much. Ha, no, try. You can try.
Yeah.
Üzüm. Şey. Hmm, çok şey. Zayıf tadı var. Çok şekerli değil yani. Güzel. Thank you very much.
Thank you.
Bye bye. Sorry. You too. Hadi ayrak. Arkadaşlar ayrak kımızın Moğolcası. Şimdi onu deneyeceğiz.
Herkes bize bakıyor.
Evet.
<laughs>
Rus ajanı olarak. Hello, hello, I am Ivan, I'm from Russia.
Fatih Koparan pipetle kımız içiyor efendim.
Ya biz atalarımız böyle mi içerdi ya? Bu ne oğlum, pembe pipet falan ya.
Av, avuçlayıp içer. Keksi öyle içiliyormuş abi. Avuçlayıp. <laughs>
Gökten girin. Atıl kurt. <laughs> Yani fena değil.
Nasıl, güzel mi?
Burası birazcık turistik olduğu için güzel yani. Güzel ya. Ayranımızı da içtik, kımızımızı da içtik.
Oh, you guys from Turkey?
Yes.
Yeah, I was in there for two years.
Ah.
Oh.
Turkey, Istanbul. Yeah.
Yeah, yeah.
How about the Mongolia?
Do you like it there?
We like it, very good.
Do you like Turkey?
Ah, nice. Yeah, I like so, so good. Turkey is so beautiful.
Yeah. You're you're from Ulan Bator?
Yeah, from Ulaanbaatar.
You work here?
No,
Where you work?
I'm just working in the technology company.
Ah.
I'm attendee at the N A S Summit. It's just finished in Mongolia.
Ah. Very nice.
Yeah.
Nice to meet you. Üzüm.
Çok güzel.
Üzüm şeyi bu.
Uzun, uzun.
Kompost.
Komposto.
Yeah, komposto.
Komposto.
Cheers.
Cheers. <laughs> Bye bye. Bye bye.
Bye bye. Teşekkür ederim.
Bye bye. Ben teşekkür ederim. Evet. Yine dünyanın, Batı dünyası hariç dünyanın her yerinde Türkleri inanılmaz çok seviyorlar. Bir Batı dünyasını pek sevilmiyoruz yani. Onun dışında gördüğünüz gibi inanılmaz sevgi, saygı var.
Burada zaten yabancıyı da ayrı bir yine seviyor.
Evet. Evet, bu kadar. Çok yedik oğlum.
Aynen.
Moğol sokak lezzetleri, Moğol yemekleri bölümümüz burada bitti. Buranın bir özelliği daha var. Herkes dondurmaya bayılıyor, değil mi?
Ha evet.
Herkes de bir dondurma yeme aşkı açık. Ay kızlara bak ne tatlı bak. İkiz bunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Moğolistan'dan öpücükler.